Skuterların fiyatları ne kadar usta? Şunu, şunu. Ekmeklik ne kadardı? Çaydanlık ne kadar? Bunu ben şimdi buna konumladım. Konumlamasını bilmeyenler için yine anlatayım, bakın bu akıllı kumandalar. Bu ne kadardı? Bu ne kadardı? Öncesi nasıldı bilmiyorum. Bizim yaptığımız led bu şekilde güzel bir ambiyans verdi. Bu ne kadardı? Düşüyor mu? Ne yapıyorsunuz?
Nasıl abi?
Yedik valla. Senden ne haber?
İyi be. Bunlar şarjlı şarjlı.
Ne yapıyorsun? Ne biliyorum biliyorum.
Bir tane aşağı.
Ha, bağır bağır.
<laughs>
<laughs> Bu ne kadar usta? Ha, şarjeri var mı? Bu ne kadar?
300 abi.
Ne yapıyorsun abi?
Yedik vallahi, senden ne haber?
Eyvallah. Ne bu? Su temizleyici.
Şey, meyve suyu.
Limon şey mi?
Portakal sıkmak için şarjeri var.
Ha, sıkıyor onu, şey yapıyor.
Şarjı da var.
200 ver ya.
200 dedi zaten galiba.
Ha, 250 mi dedi en son?
200'den.
300 dedi.
Ha.
150 200 ver. Ben asap ki evde duracak. Kenarı.
Yok onu. Bir şey değil ya tabii. Limon sıkmıyor, bir şey yapmıyor.
Poşetin var mı usta buna? Neyse benimkine koyarız. Şöyle yapalım. Bu ne kadardı? 4. Intex.
Bu ne kadar?
Kamçı abi kamçı.
Bu mu?
O 200 lira.
Ha, çaydanlık. Ha?
Çaydanlık ne kadar? Çaydanlık ne kadar abi? 250.
Yapıcı çok sevmiyoruz ya, bayağı var.
Şu araba ne kadar abi?
O araba mı? Abi o 150 sen 100 lira ver.
100.
Kumandalı var mı abi? Kumandalı araba.
Bu arada ne varsa arabalar burada. Değil mi? Çiva.
Şu kumandayla alsam olur mu abi?
Ha?
Şu kumandayla alsam olur mu? 150 dedin ya.
Tamam 150.
Uydurmaya çalıştım. 150 numara.
Hava burada, hava burada. Burada, burada, burada.
Şuradan alıver abi. Eyvallah. Çekeyim onu. Ekmeklik ne kadardı?
Ne abi? Abi o 300 olur.
300. Bu ne kadardı? 500.
350.
Şu lokma takımı ne kadar abi?
Bu mu? 1500 abi.
1500.
350 olmaz mı? Efendim?
350 benim anladığımda olmaz.
400 versen mal vereceğim.
Sen de kazan, ben de kazan.
Ne 400'den aşağı olmaz. Ben yani çok demedim. 400 olsa aramızda çok kalmamış.
Parfümler ne kadar bunlar?
Parfümler 250 abi. Toplu alımlarda 50 lira indirim yapabiliyorum. Yalnız hepsini açmıyorum abi.
Tamam. Açık olana baksak mı?
Evet, açık olandan
Şunu açmışlar ama. Kokusunu bilmiyoruz ya. Erkek olan mı hangisi ya? Görebiliyor mu? Gözüm de görmüyor.
Olur mu?
Bu arabalar ne kadar?
Hangisi abi? O 100 lira abi. Abi bak hepsini aç.
Yok yok, açığa bak. Şu açıktı. Bu açık. İki tane açık vardı. Bizden önce açmıştı onu. Ama çekeyim mi şunları geri?
Çek çek abicim ya.
Sen geç de bırakayım, beni ezer.
Topla gel, topla gel.
Gel hacı, bu tarafa gel.
Git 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 git.
Şey yapmıyor mu? Nasıl bir şey la bu? Skuterların fiyatları ne kadar usta?
Hangisi abi?
Şunu, şunu.
Abi o 4 lira, bu 3 lira.
Bu
Yer buldun mu?
çalışıyor.
Bunun büyük ihtimalle şarjı bitik.
Değil mi? Onun şarjı var.
Onun şarjı var.
Ama bu birazcık darbe yemiş gibi.
O yemiş de abi yani.
Aha. Buradan buradan.
Şimdi onu
Evet.
darbe yedi artık hani.
Buna baktı mı, kullandı mı, gidiyor mu?
Onu kullanmadım. Hiç o şekilde aldım ben onu ya.
Hmm.
O ayrı yerden, bu ayrı yerden.
Anladım.
Buyur abi 200 lira. Ver 150 versen ya. Ver ver. Alıcısı da yok ya. Ver 100 lira ver abi. Ver.
Bu ne kadardır böyle? Şarj aleti.
O 200 lira.
Kumanda ne kadardı? 50.
Oldu mu?
Bu 30 olur mu? Oksitlenmiş içi.
Ne abi?
Hmm.
Sana 60 lira vereyim mi? 60.
Şuradan alacağım.
Ne kadar abi ya?
Eyvallah. Hoparlör ne kadar? 200.
Yüz kurtarır mı bunu? Yüz kurtarır mı bunu? Resim ne kadardı? Ne kadar? 30 lira alalım. Şuradan alacağım abi.
İyilik yaramaz. Sen aldığın önce fiyat yok. Normalde adam getirirdim ben.
Kapağı mı? Bilmiyoruz hanımefendi. Yani bizle alakalı bir şey yok ki. Biz emanet.
Bu ne kadardı?
O beni biliyor.
Usta nereye gitti?
Kusura bakmayın, biz veremiyoruz öyle. Hanımefendi. Hanımefendi. Yok.
Bir yere mi gitti?
He?
Bir yere mi gitti?
Bir yere gitti, arabayı park edecek.
Evet, bunu aldık bakın 3 boyutlu. 30 TL'ye. Az önceki düğmeli vazo gibi olan eşyayı da 50 TL'ye aldık. Bir de kamera aldık arkadaşlar bunların yanında. 100 TL'de ona verdim. Şimdi gideceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldığımız vazonun altı bu şekilde. İçinde bir kart vardı. Çalışmıyordu. Onu çıkardım. Elimde bulunan yarım metrelik uzaktan kumandalı led şeridi buna monteledim. Silikonu da şimdi güzelce bir tutturacağız. Daha sonra kapatacağız. USB'li bir şekilde Powerbank'te çalışacak duruma getireceğiz. Hep beraber göreceğiz sonucu.
Evet, son haliyle bütün her şeyini bitirdik. USB'li bir şekle getirdik. Silikonlarımızı yaptık. Şimdi silikon kalıntılarını temizledim. Şimdi masamıza koyacağız ve denememizi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altını güzelce silikonladık. Powerbank'i takarak bunu çalıştıracağız. Evet, vazomuzu da şöyle güzelce yaptık arkadaşlar. Işık yansıması oluyor burada. Şimdi size göstereceğim tam anlamıyla ne yaptık. Bakın altını güzelce monteledik. Yarım metrelik bir renk değiştiren led koyduk uzaktan kumandalı. USB'mizi de uzattık. Bu da küçük powerbank'imiz. Gördüğünüz gibi. Bunu açtığımızda güzelce yanacak. Şöyle kenarına atacağız. İçine bir çiçek falan da koyabiliriz. Şu şekil. Gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz bunun bir denemesini yapalım. Bakalım renklerimiz nasıl. Evet, ışığımızı yaktık. Bakın arkadaşlar. Şöyle tam ortaya alayım. Evet, gördüğünüz gibi sürekli renk değiştiriyor. Masa üzerinde evinizde değişik bir obje olarak mekana bir güzellik katabilir. Bence güzel de bir ürün oldu. Öncesi nasıldı bilmiyorum. Bizim yaptığımız led bu şekilde güzel bir ambiyans verdi. Bakın. Hatta ışığı kapatalım. O şekilde deneyelim. Evet, ışığı kapattım. Yalnız flaşı açtım arkadaşlar. Bakın. Bakın flaşı kapatayım. Dalgalanma olacak. Normalde tabii böyle bir dalgalanma yok. Video çekimimizde böyle oluyor. Güzel bir vazomuz oldu arkadaşlar. Bu gördüğünüz powerbank'te 2000'lik falan yani gücü var. Ama 3 gün, 3,5 gün falan 4 güne yakın etkisini gösteriyor, çalıştırabiliyor. Vazomuzu kaç aldık arkadaşlar? 50 TL'ye. LED'imiz daha önceden vardı. Ben kumandalı olarak almıştım. Bayağı bir zaman önceden. Başka bir şeyde denemiştim. Sonra onu bozmuştum. LED'imiz duruyordu. LED'imiz şu anda bedava gibi geldi. Güzel de oldu bence. Bir diğer aldığımız ürün de bu. Inter marka akıllı kumanda. Modeli de üzerinde yazıyor arkadaşlar. DCL42V6 diye. Bunu ben şimdi buna konumladım. Konumlamasını bilmeyenler için yine anlatayım. Bakın bu akıllı kumandalar kumandası eskimiş, kırılmış, işlemeyen cihazlar için alınabilir. Bunu televizyona ya da receiver'a tanıtmak için bakın şöyle mesela şurada TV yazıyor. TV bölümünde basılı tutuyorsunuz.
3-5 saniye. Sonra burada bir ışık yanıyor. Düz ışık. Daha sonra kumanda etmek istediğiniz cihazın önüne getiriyorsunuz. Şurada set bölüm var. Bir kere basıyorsunuz. Işık yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Bu şekilde arama yapıyor. Tam göz önüne tutmanız lazım. Daha sonra cihazınıza etki ettiğinde, kapattığında yine TV'de arıyorduk. Bir kere basıyorsunuz üstünüze, bırakıyorsunuz. Daha sonra cihazınıza kumanda ediyor arkadaşlar. Açma olsun, kapama olsun. Birden fazla cihaz. Mesela bu cihazda 4 tane ürüne kumanda edebilirsiniz ayrı ayrı. Ben şimdi bu televizyonla receiver'a kumanda edecek şekilde ayarladım. Şimdi mesela TV. Bakın bastım. TV bölümüne geçti. Şimdi bütün fonksiyonlar TV için. Şimdi açalım. Bakın. Basıyorum. Televizyonumuzu açıyoruz. Açtık. Şimdi receiver'ımıza kumanda edeceğiz. Bakın. SAT bölümüne ben kaydettim. Bir kere bastım. Şimdi receiver bölümü bakın. Sesini falan buradan açacağım. Gördüğünüz gibi. Şu şekil. Şuradan değiştirebilirsiniz yine. Bakın. İleri alıyorum. Geri alıyorum. Şimdi mesela TV'mizi kapatacağım. TV'ye bastım. Kapattım. Receiver'ımızı da kapatacağım. Bastım. Kapandı. Yani evlerinizde kumandanız falan yoksa, kumanda arıyorsanız bu akıllı kumandalardan alabilirsiniz. Hemen hemen her türlü cihaza uyumlular. Televizyon, receiver olsun, müzik seti, bu tür alıcılı olan cihazlara kumanda edebilirsiniz. Piyasa değerleri de bu tip kumandaların yerlerinde 200-250 civarı. Daha ucuzları da bulunuyor. Biz bunu 40 TL'ye aldık. Evet, bir de arkadaşlar şöyle bir sıkacak makinesi almıştık. Type-C uçlu bir şarjlı makine. Normalde yenileri de bunun 1000 lira ve üzeri bir fiyatta satılmakta. Biz bunu orada 150 TL'ye aldık arkadaşlar. Orada da zaten çalışıyordu. Geldim şarjına koydum. Şu anda çok da güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi size parçalarını bir göstereyim. Şunu şöyle bir çıkaralım. Bakın şöyle bir üst kapağı var gördüğünüz gibi. 4 tane parçadan oluşuyor. Şu parça, bu parça, bu, bu. 4 tane parçamız var. Bunları hep çevirerek şöyle takıyorsunuz. Bunu taktım. Daha sonra bunu koyuyorsunuz içine. Sonra bunu üzerine koyuyorsunuz. Güzelce kapatıyorsunuz. Evet, şimdi bir de çalışmasına bakalım. Suyumuz sıkıldıktan sonra şurayı açıyoruz arkadaşlar. Buradan boşaltıyoruz. Ya da burayı açık bırakarak sıkma esnasında bardağımızı koyuyoruz. Sıkarken buradan bardağımıza doluyor. Bakın şu şekil.
Açtık. Her bir sıkışta kendisi duruyor arkadaşlar. Sonra siz içini değiştirip yenisini koyduğunuzda tekrar basıyorsunuz. Evet. Ürünümüz güzelce çalışıyor. Bunu da arkadaşlar 150 TL'ye almış olduk. Evet, bir tane de böyle bir araç almıştık arkadaşlar. 150 TL verdik buna. 150 demişti sadece şu araca. Sonra ben 100 olur mu dedim. Evet dedi. Sonra kumandayla beraber 150 TL'ye aldım. Kumandamız da buna uyumlu. Şöyle de göstereyim bakın. Pillerimiz biraz bitik. Onun için şöyle elde bir göstereyim. Gördüğünüz gibi iki taraflı. Hemen öbür tarafını da göstereyim. Geriye de bakalım. Yani güzelce çalışıyor aletimiz. Arka düğmesinde arkadaşlar sorun vardı. Oraya bir düğme takacağım sadece, bakın. Düğme bölümündeki yer kırıktı içeriden. Ben oradan kabloları şimdi çıkarıp şimdi size göstermek için birbirine bağladım. Buraya güzel bir küçük düğme yapacağız. Ve aracımız çalışacak. Bunu da arkadaşlar 150 TL aldık. Şöyle kumandasıyla birlikte. Böyle güzel bir 3 boyutlu Mustang resim aldık arkadaşlar. 30 TL verdik buna. Güzel de oldu. Umarım videolarımızı beğenerek izlemişsinizdir. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim.